Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kuru patlıcan ve kuru biberden dolma tarifini paylaşacağım. Önce tavuklarımızı tenceremizin altına dizeceğiz. Ondan sonra dolmalarımızı doldurduktan sonra pişirmeye bırakacağız. Harika bir tarif. Şimdi kurutmalıklarımızı haşlamaya geçelim hep beraber. Öncelikle kurutmalıklarımızı haşlayalım. Ben kaynatmış olduğum suyumu tencereme ilave ediyorum. Her birinden bir ip kullandım ben. Yaklaşık 12 adet falan var her birinden. Çok haşlamayacağız. Sadece açılmasını bekleyeceğiz. Yeterince haşladık. Açıldılar gördüğünüz gibi. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Süzgece boşaltıyoruz. Kurutmalıklarımızı haşladık. Şimdi altına dizeceğimiz tavuklarımızı soslandırıyoruz. Ben 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da kekik kullanıyorum. Bunları bir güzel karıştıralım öncelikle. Tavuklarımızın üzerine döküp bir güzel harmanlayalım. Hangi tavuk kullanırsanız hiç fark etmez. But, baget, kalça ne varsa kullanabilirsiniz. Ben karışık kullanıyorum gördüğünüz gibi. Kişi başına da ayarlayabilirsiniz. Tavuk bizim dolmalarımıza lezzet verecek. Şimdi de dolmalarımızın iç harcını hazırlayalım hep beraber. Şöyle tenceremizi bir kenara alalım. Bir çay bardağı iri bulgur, çay bardağım 150 milim, bir bardak dolmalık pirinç, bardak ölçüm 350 milim. Pirincimi ve bulgurumu yıkayıp geliyorum. Pirinçlerimizi yıkadık. Şimdi de malzemelere ilave edelim. Bir kuru soğan ince ince doğradım. Bir bağ maydanoz, onu da ince ince kıydım. 3 diş sarımsak. Bir kase de ben konserve kullanıyorum. Domates de kullanabilirsiniz. 2 adet domates kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, nane ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı dolusu sumak, 1 çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum.
Tuzunu kesinlikle damak tadınıza göre ayarlayın. Tadına bakıp eklemek gerekiyorsa ekleyebilirsiniz. Çünkü salça da tuzlu olabilir. Malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. Ben etli yapmak istiyorum diyorsanız tavuk kullanmayın. Ama et kullanmıyorsanız altına bu şekilde tavuk koyabilirsiniz. Bana göre çok lezzetli oluyor. Etliden daha da güzel oluyor. İçimiz hazır. Şimdi de dolmalarımızı dolduralım. Haşladığımız patlıcan ve biberlerimiz, bir de acurlarımız vardı. Urfa ve Antep yöresine acur derler. Kuru kabak da kullanabilirsiniz. Yazdan ne kurutmuşsanız onu kullanabilirsiniz. Şimdi de dolmalarımızı dolduralım. Dolmalarımızı yarıya kadar dolduruyoruz. Çok doldurmuyoruz. Bu şekilde iki ağzını bir araya getirip tenceremize bırakıyoruz. Çok doldurursanız taşabilir. Onun için yarıya kadar pirinç şişecektir. Yarıya kadar yeterlidir. Aynı şekilde acurları da dolduruyoruz. Elimizle yapsak çok daha kolay olacak. Ağzını bir araya getiriyoruz. Tenceremize bırakıyoruz. Yarıya kadar doldurmak yeterli. Şiştiği zaman zaten tam ağzına kadar geliyor. Açılmasını istemiyoruz dolmalarımızın. Bütün dolmalarımızı bitirip tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bir de göstereyim nasıl yerleştirdiğimi. Bu şekilde yerleştiriyorum. Dolmalarımızı doldurduk. Bir avuç kadar içim arttı. Onu da bu şekilde yaprakla sardım. Difrizden yaprağım vardı. Çıkardım hemen. Gördüğünüz gibi az da olsa daha önce yaprak sarmıştım. Yaprağım arttığı zaman böyle buzdolabı poşetine koyup difrize atıyorum. Gerektiği zaman bu şekilde imdadımıza yetişiyor. Dolmalarımızı ocağımıza getirdik. Ben tuz falan ilave etmiyorum. Tavuğun sosu için zaten tuz ve sıvı yağ kullanmıştık. Sadece ağırlık olsun diye bir tabak kapatıyorum ben üzerine. Bir de suyunu ilave ediyoruz.
2 su bardağı su ilave ettim. Ocağımızın altını yakıyoruz. Kaynadığı zaman kısık ateşte 50-60 dakika kadar pişireceğiz. Şimdi kapağını kapatıp dolmalarımızı pişirmeye bırakıyoruz. Dolmalarımız pişti. 55 dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Ocağımın altını söndürdükten sonra da üzerindeki ağırlığı kaldırdım. Kapağını kapatıp 1 saat kadar dinlendirdim. Şimdi de böyle bir tepsiye boşaltacağım. Dolmalarımızı boşalttık. Gördüğünüz gibi herhangi bir dağılma söz konusu değil. Suyu da tam gelmiş. Şahane görünüyor dolmalarımız. Dolmalarımız servise hazır. Benim tarifim böyle. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.